Madem ki hepimiz günün birinde çekip gideceğiz, o halde bunca matem, bunca kahır niçin? Hı? Sizinkisi matem değil zaten, korku. Hayat demek, ölümü beklemek demektir. Az çok hepimiz denizi, yıldızları, ağaçları, falanları filanları göreceğiz. Birçok şeyin tadına bakacağız. Sonra da ister istemez "Gidiyorum elveda" şarkısını söyleyeceğiz. Öyleyse gidenin de kalanın da gönlü hoş olsun.
Hop geldim. Videomuzu izlediniz dostlarım. Arkadaşımızın kafasına takılan bölümü gelin birlikte ele alalım.
Az çok hepimiz denizi, yıldızları, ağaçları, falanları filanları göreceğiz. Birçok şeyin tadına bakacağız.
Arkadaşımız burada cümlenin yapısını merak etmiş. Cümle çeşitlerini yüklemde arıyoruz. Eğer tek bir yüklem varsa basit veya birleşik, birden fazla yüklem varsa sıralı veya bağlı cümle diyoruz. Dinlediğimiz bölümde birden çok yüklem bulunmaktadır. Ama bu yüklemler birbirinden bağlaçlarla değil, virgülle ayrılmıştır. Bağlaçlarla ayrılsaydı bağlı cümle diyecektik. Virgülle ayrıldığı için ise sıralı cümle diyoruz sevgili dostlar. Yukarıdaki örneğimize baktığımız zaman öznenin her iki cümle içinde ortak kullanıldığını görüyoruz. Bu yüzden bu bağımlı sıralı cümledir. Ortak öge kullanılmasaydı bağımsız sıralı cümle diyecektik. Herkese iyi akşamlar.